Tam tartışma yok diyor. Mina'da kurban keseceğini herif bıçağı almış birbirinin peşine dolanıyor, adamı keseceğim diyor. <laughs> Niye? Hacı kızdırmış onu otobüs. Şimdi adamcağız biraz rahat oturuyor. Biz de biraz tabii gözümüzü ben önümüze baktırıyoruz falan ama dedim ki Hacı Efendi biraz toplu otur, derli toplu otur. Ne dedi derli toplu oturacağım dedi. Donum var içimde hoş dedi. Aa, özrü kabahatinden büyük. Sen dedim buraya kadar donla mı geldin ya? Eyvah, şimdi o yandaki hoca da onu getirene baktı bu sefer. Bir, niye donla geldin? Don çıkarılır mı ya dedim. Ya kardeşim dedim dikişli yasak burada. Hikmeti nedir? Ölüye benzeyeceğiz, kefenliye benzeyeceğiz. Kefendeki ölüye don giydiriyor musun? Ya geldik tavaf ediyoruz falan. Ne döndürüyorsun beni burada diyormuş. <laughs> Allah Allah diyor bana diyor bir kızıyor diyor. Ne döndürüyorsun beni burada? Ya yapma etme sen ne dönmüyor, dönmüyorsun. Buraya tavaf da tavaf dönmek demek sen. Ondan sonra sahaya geldik ne koşturuyorsun beni burada diyor. Şeytana da gelince diyor hepten kaf raydan çıktı diyor. Ya ne şeytan var ne bir şey var, taşı taşa kondurduk geldik demiş. <laughs> Şimdi işte buna ne denir? Müslüman gitti gavur döndü denir.
Anladım.
Arap'la diğer milletler gürül gürül Kur'an okur. Ben hep seyrederim onları. Bizim millet hemen nerelisin? Neredensin? Tamam. Nevşehirliyim, Konyalıyım. Allah kabul etsin. Tamam.
Türk muhabbeti.
Oradan bir muhabbete başlarlar. Bir koyu muhabbetten dedikodulara kadar, siyasete kadar, evet. Şu şunu yapmış, bu bunu yapacak kadar girer. Ya kardeşim, Kabe'ye bakmak bile başka yerdeki namazdan eftal. Sen sırf bir şey yapamıyorsun, Kur'an'ı bilmiyorsan bari bak ya. Ama Hacı Cemal Efendi dermiş ya, bu erkekler cennete girecek ama bu kadınlar olmasa, e şimdi kadınlar olmasa Cemal Öğüt dermiş rahmetli hocamız da. Şimdi
Ee, hayvan katli, hatta bir yazar da e, hayvanları keserek bayram kutlamak nasıl bir şeydir anlamıyorum demişti.
böyle bir dini, böyle bir din anlayışı diyor.
Geçtiğimiz günlerde.
Böyle bir şey varsa diyor Allah kabul etsin diyor. Dalga geçiyor dinimizle, imanımızla, kurbanımızla. Yani
Bunların dini hükmü nedir bunlara göre? Baktı yani bu fotoğrafa baktı, bu manzaraya baktı. Böyle bayram mı olur dedi, böyle din mi olur dedi. Ortalıkta
ya önceden birisi demiş ya işte ben böyle bir din anlayamıyorum. Ben de dedim demişim ya. Geçiyor işte Facebook'larda, Twitter'da, ben sonra laflarımı unutuyorum diyorum kim demiş bunu, diyorlar sen demişsin. Ha işte senin yediğin etler baban tarlasında mı yetişiyor diyorum yani. Hayvan kesmeden gökten sana et mi iniyor?
Evet.
Yani eti yutarlar, köfteye yumulurlar. Efendim kurban bayramı Allah'a ibadet, bir de fakir fukara yiyecek. Sen gidiyorsun etin kilosu kaç lira olmuş? İstediğin zaman alıyorsun, hem de en pahalısından alıyorsun. Bilmem bekletilmişinden bilmem. Kadının bütün bedeni avrettir. Kadına niye avrat diyorlar? Zaten avrat avret demek. Tümü avret. Avrat yani. Bu
İlk, ilk günü hatırlıyor musunuz? Cezaevinde ilk gün.
İlk gün akşam gittik zaten. Hı hı. Akşam gittik hemen de ben de hasta, şekerim çok yüksek, revire hemen hı hı. Revire aldılar zaten. Orada işte dostluklarımız oldu.
İşte Aziz Bey oradan geçiyordu işte.
Hı hı.
Hoca dedi, oradan bir ilk biz tanımıyoruz hiç.
E, ondan önce hiç tanışıklığınız yok.
Hiç tanışmam canım. Hoca dedi, şikenin aleyhinde şike yapanların aleyhinde konuşuyor musun? Konuşur musun dedi. Sen de gelirsin dedi böyle. Ben de dedim ki e, sen şike yaptın mı ki dedim. E, yapmadığını söylüyorsun dedim. Yapmadınsa dedim. Ben senin aleyhine konuşmadım ki o zaman dedim.
Senin burada ne işin var?
Bu sefer durdu. Şike, e, tam sen şike yapmadım diyorsun, o zaman sana gelmiyor bu iş dedim.
İlk diyalog bu yani.
Yani öylece ilk diyalog bu. Tabii ondan sonra yani sohbet muhabbet gelişti ama. Tamam, hacca gitmiş.
Satılmamış neyse.
Bizim hacı efendim farz tavafın günü gelmiş. Mina, Arafat, Müzdelife e, yorulmuş yorulmuş yorulmuş. Şeytan da taşlamış. Çadıra gelmiş. Canım çıktı, iflahım kesildi demiş. Gelmiş şey grup amiri. Hadi arkadaşlar Mekke'ye. Ne oldu ya demiş. Yatacağız kaç gündür perişanım. Fa- tavafa gidiyoruz. Ne tavafı demiş ya? Demiş ki farz tavafı demiş. Farz tavafı çünkü ancak bayram günü yapılabiliyor. Farz tavafı ne demiş peki farz tavafı. Bu olmasa olmaz mı demiş. Olmaz demiş. Üç farzdan biri demiş. İhram, Arafat bitti. Üçüncü farz tavaf. Kardeşim o zaman ne dolaştırdınız Müzdelife, Cemarat, şeytan? E canımız çıktı, farz var iken niye onlarla yordunuz demiş. Kardeşim demiş, bu sırası o da vacipti, sünnetti demiş. Ha. Şimdi farzın vakti gel. Demiş kardeşim benden buraya kadar ben kesinlikle gelemem demiş. Yahu demiş hacı olamazsın demiş kardeşim demiş. Hmm. Yahu memlekete dönünce sana da hacı derler, bana da hacı derler, ne fark eder demiş.